Cipsi şimdi yiyebilir miyim?
Bir saniye alabilir miyim?
Tamam.
Geri vereceğim sana.
Tamam.
Beni iyi izle.
Tamam.
Oxia. Roxia. Foxia. Sen gülüyorsun şimdi ama bak sen şimdi gülüyorsun ama bu cipsi açınca birazdan çok şaşıracaksın.
Babam içinden başka bir şeyler çıkacağını söyledi ama hiç sanmıyorum. Draje çikolatalar mı? Garip. Ve sürpriz yumurta. Toy box mu? Metre sakızın ne işi var burada? Ve ganga. Şemsiye çikolata ne be? Süt yani kido. Aa, bonibon. Danone yoğurt. Ozmo çikolata. Aa, emziri oyuncak çıktı. Coca-Cola mı? Oh, sonunda cips çıktı. Bu babam haklıymış. İçinden bir sürü çikolata, cips bir şeyler çıktı işte. Oh, sonunda yiyebilirim.
Hadi toplayalım. Bir de batırıp yiyorsun Nisa. Bir de batırıp yiyorsun çikolataya. Aa, Nisa batırıp mı yiyorsun? Yeter bence toplayalım artık.
Tamam.
Hadi bence toplayalım artık.
Tamam.
Nisa kaçtı bile. Anne gelmeden Nisa kaçtı.